E, belediye statik kaplamasına başladı. Tabii teşekkür ediyoruz. Biraz geç de olsa en azından e, bu çalışmanın olması bizim için sevindirici. Çünkü biz uluslararası pazara e, hizmet ediyoruz. İhracatçı firmayız zaten aslında. Dışarıdan çok misafirimiz geliyor. İster istemez burada sıkıntı yaşıyorduk. Dile de getiriyorduk. E, belediye başkanımız da sağ olsun. E, o da zaten bu işin başında şu anda. Ve bu pandemi sürecinin de tabii bu işleri sıkıştırdığını da biliyoruz. Ama en kısa zamanda bu hizmetin buraya gelmesi tabii bizim için sevindirici.